Merhaba arkadaşlar, kanalımdan herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlar, bugün yine bahçedeyiz. Ee, limonlar yedi veren olunca e, bir taraftan çiçek açıyor, bir taraftan olgunlaşıyor, bir taraftan toplanıyor. Bugün de elmaları göstereyim şöyle. Bakın arkadaşlar, elmalar da yavaş yavaş olmaya başladı, yeşermeye başladı. Dut toplayacağız. Nane toplayacağız. Ee, bakalım şöyle. Bakın elmaları da göstereyim arkadaşlar. Büyük şehirde özellikle yaşayanlar, doğadan uzak kalanlar. Şöyle bakın arkadaşlar, şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir taraftan böyle yeşil, görüyor musunuz araya? Bunlar da bal arısı, bal çiçeklerden topluyor. Bir taraftan da şöyle oluyor. Hemen göstereyim. Bakın böyle. Bir taraftan çiçek açıp bir taraftan da böyle oluyor. Yemyeşil bir ortam arkadaşlar. Bunlar patates, fasulye. Şöyle göstereyim. Narlar, mandalinler, portakallar. Yine şunlar da limonlar. Şöyle bir çiçek veriyor. Bir taraftan da limon veriyor.
Kendisinin geleceğinden ötürü
Kendini bırakmış zaten.
ha, değil mi?
Bunlar da fasulye arkadaşlar. Şöyle fasulyeleri de göstereyim. Doğadan arkadaşlar Muğla'nın en güzel köylerini geziyoruz. Sizler için şöyle fasulyeleri göstereyim.
Bir amca vardı. Hastalandıydı da onun ziyaretine geldik.
Evet, merhaba arkadaşlar, merhaba. Şu an e, dut yemeye geldik. Şu, şu dutlara bakar mısınız arkadaşlar? Böyle bir dut gördünüz mü? Arkadaşlar şu dutun güzelliğine bakar mısınız? Belki herkes tabi dut yedi ama mübarek şu duta bakar mısınız? Hmm.
Videodan çekiyordum öyle. Videoya mı alıyorsun şeylere? Bizim <laughs>
Dutlar çok güzel.
çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu. Limon aldığımız yerdeki dutta var daha. Belkileri biraz tükenmiş.
Gideriz.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim.
Limon aldığımız.
Şu duta bakar mısınız? Bostanlarımızda böyle fasulyeler, domatesler.
Hmm.
Bunların hepsi arkadaşlar e, yabani hayvanlardan korunmak için bu zeytinin dalında uyuyorlar akşam.
Seçim yaparken böyle ağaçtan arasından açıkça
Bakın tilki zarar vermesin diye buraya alıştırdılar. Burada kalıyorlar arkadaşlar. Şöyle şu, şuradan merdivenden geliyorlar. Şöyle akşam hava kararmaya başladı mı bakın ta yükseklerde şöyle göstereyim. Ta şu en üste kadar çıkıyorlar arkadaşlar. Burada kendilerini güvende buluyorlar. Şöyle bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar akıllılar. Çok akıllı hayvanlar arkadaşlar. Bunlar da dedikodu yapan <laughs> kişiler gibi şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Oturmuşlar bunlar da böyle akşamı bekliyorlar. Artık eve gidecekler. Evet arkadaşlar. yüz yüz elli yıllık zeytin ağacı. Dağ keki, kekik topluyoruz arkadaşlar. Şu an dağlara çıktık. Kekik topluyoruz. Kantaron çiçeği topluyoruz. Ada çayı topluyoruz. Şöyle gezdiğimiz yerler şöyle göstereyim arkadaşlar. Muğla'nın en güzel, hatta dağ köyleri diyebilirim. Etrafımız tamamen dağlarla kaplı. Yaklaşık üç beş kilometre olmuştur değil mi? üç beş kilometre var arkadaşlar şu an. Yürüyoruz. Bu arada zeytinleri de göstereyim. Kekikleri, kantaron çiçeğini arkadaşlar Ege'de olanlar bilirler. Kantaron çiçeği, kantaron yağı yapılıyor. Evet. Şu an yokuşa doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Toplamaya gidiyoruz. Soluk soluğa. Evet. Kolay değil değil mi?
Şöyle yokuş yukarı.
Ha, otlar kayar.
Şimdi bunlar ada çayı değil mi?
Adı çay.
Evet.
Bunlar kuruyacak böyle.
O
Böyle.
ada çayı böyle arkadaşlar.
Ha.
Kekiği topladık biliyorsunuz. Şu anda ada çayı da biraz yorulduk ama
Adı çay. <laughs> Daha
mis gibi. Şöyle Serpil Hanım'ı da göstereyim. Serpil Hanım biraz geri kaldı. Gerçekten şöyle yüksek arkadaşlar. Göstereyim.
toplayacağız ama sonra daha inecek.
Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bulunduğumuz yer şöyle. Ama mükemmel bir hava. Mükemmel bir atmosfer. Kekik, kantron ve ada çayı. Bu da ada çayı değil mi?
Ha ha gırgın.
Bakın arkadaşlar.
Gırgın de sen de.
Ada çayı topluyoruz. Ben de ilk kez hayatımda ilk kez ada çayı topluyorum. Şöyle.
Bilmiyor.
Evet. Gerçekten şöyle arkadaşlar bakın dağın neredeyse tepesindeyiz.
Var mı başka poşet yanında? Var var. Bunları ayrı yere koyalım. Ha, çünkü ikisi de kokusu birbirine karışmasın. Yok yok.
Arkadaşlar kokusunu keşke alabilseniz. Yani böyle bir koku yok. Mis gibi bir ada çayı. Şöyle organik ada çayı. İnanın mis gibi kokuyor.
Adı çay o başka. Adı çay başka.
Mis gibi kokuyor.
Bu adı çay.
Bunlar tamamen dağ kekiği. O, değil mi?
Dağ, dağ keki bu. Evet. Dağ keki.
Bunları nasıl kurutacağız?
İşte anlattığım gibi. Betonda, güneş gören yerde.
Güneş gören yerde
Evet.
çiçeğiyle beraber değil mi?
Her şeysi bak şöyle ettiğin zaman dökülecek. Her şeysi.
He.
Yaprağı da çiçeği de bir değnek kalacak. Bak şöyle aha.
He.
Şöyle değnek kalacak bak.
Evet.
Beli.
Güneş gören yerde güzel bir kurutacağız.
Ha ha.
Ama yıkanmaması gerekiyor.
Öyle ser yıkma. Ser böyle. Üst üstüne atma.
Tamam.
Anladım.
Bunlar ama e, direkt doğadan. Organ, organik.
Direkt doğada. Organik bunlar.
Evet.
Hiçbir şey yok.
Mis gibi de kokuyor.
Çok güzel kokuyor.
Şimdi birazdan e, şey de var.
Ha.
Kantron çiçeği.
Ha, tamam. Çiçeği de bulacağız.
Evet.